Merhaba arkadaşlar, Prum kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras ve bugün arkadaşlar bıçağımızı satıp altmış dört tane yeni şey açacağız, kasa açacağız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk bey.
Hamza'nın kamerası açık sadece. Ee, yanımızda Umut var, Münir var, Ofli var. Şimdi yavaştan başlayacağız abi sırayla. Siz diyeceksiniz abi şundan şunu aç. Şimdi söyle Hamza, ilk senden başlıyoruz abi.
bir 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 bir.
bir bir dedi. Düşünsene ilk kasadan çıkartıyoruz.
İzle, ben çıkartırım.
Morlar kimin?
Benim.
Morları... Mor... Aha.
Bıçak benim abi de.
Oo, oo.
Yo harbi benim.
Ananı sikeyim. Hemen fiyat bakıyoruz. Kaç para tahmin? Tahmin alayım.
altmış lira.
Ne kadar?
altmış.
otuz lira abi.
yirmi iki.
Ay çok ucuz.
otuz lira. Devam.
Olsun, kar, kardayız. Bir ilk kasa kar. İlk kasa.
İlk e, bir tane ben açıyorum. Şimdi diğerini size açtıracağım. Benim için geliyor. Hamza niye sevsin abi üçün birini çocuk ya.
Bir... Ben niye?
Geliyor. Famas. Yine Famas çıkardı. Münir söyle.
Ya bu çocuk var ya.
Abi yeter.
Lanet bu.
Abi altının biri.
Al. Bir tane bıçak. Yaklaşık bin iki yüz T L verdik arkadaşlar ya.
Abi altmış kasadan gelmezse
Bıçak istiyoruz. Al işte. Ofli söyle abi.
Onun biri.
Açtık abi. Geliyor. Katladık. Ondan
Bıçağı var bak.
ne geldi? Al işte. Sikeceğim ya.
B.
Hep aynı şey. Şöyle artık seriye bağlıyoruz. Bu anam için geliyor.
bu biraderim için.
Güzel. Annem katladı.
Eyvah. Ya.
Güzel.
Güzel abi, bu on lira bir şeydi.
Bu hepimizin annesi için.
Ofli.
Heh.
Katlamadık. Bu sevgilim için geliyor.
Evet.
Geliyor abi. Gelmiyor.
Bıçak geldi o zaman ya.
Yok ya, bize hiçbir sik çıkmayacak abi. Ben inanıyorum.
Geldi geldi.
Verdiğimiz parayla kalacağız abi.
Oo.
Sattığımız bıçak gidiyor. Kimin için gelsin? Hemen söyleyin. Porky için geliyor abi.
Porky Porky.
Porky.
Eyvah.
Bundan sonra şey için.
Eyvah.
Hamon'un e,
Zeytin.
Zeytin.
zeytin için.
Zeytin.
Eyvah.
Geliyor. Yok. Zeytin için de bir tane daha. Çıkmayacak galiba ya. Hı?
Bir tane Mertcan abi için açmamız
Çıkar abi çıkar çıkar.
Bir tane bıç çıksın ya.
lazım abi.
Oğlum Mertcan'ı unuttuk. Mertcan için otuz
Mertcan abi.
Aa.
O Avgu Mertcan abiye verin.
birinci anahtar. otuz birinci anahtarı bulmamız lazım. otuz bir.
Şu abi şurada elini gösteriyor.
otuz birinci anahtarı açtık. Mertcan kardeşimize gelirse bıçak onun oluyor ama otomatikman.
İmkansız.
Ama M P yok, şey geldi.
Bunu veriyor zaman.
M P beş.
Yani.
Hayır abi, Avgu versene Mertcan abi.
Avgu veriyoruz abi. Mertcan da avuk. Adam avukçu oğlum. Abi çıksın, böyle heyecanlanmak istiyorum artık ben de ya. Amını sikeyim ya.
Harbi ya.
Bak Hamzalarla kaç seneden beri birlikteyiz. Bir kere çıkaramadık biz daha şunu.
Bir kere aynen öyle.
Hiç çıkaran gördün mü Hamza?
Kim çıkar lan? Bizden bir kişi çıkardı o
Kimse çık.
Ben o Ulaş var ya, Ulaş.
Berkay mı?
O çıkardı sadece.
Ulaş çıkarmış ama başka görmedik.
O kadar. Görmedik.
Daha baksana. Şöyle toplu kasa açma olsa keşke, böyle onlu falan.
Ulaş bir de iyi. Ih.
Öyle güzel olabilir ha. Bu arada mesela bıçak buradan görünüyor ya, direkt geliyormuş abi.
Bayağı iyi oldu.
Yani her türlü bıçağı alıyor.
Valla.
Böyle tam yavaşlarken geçme falan şansı yok. Ama bizde olacak amına koyayım.
Aynen abi.
Bizde geçer,
Öyle bir şey
Olmaz abi,
bizde
olursa var ya.
imkansız.
geçer gider.
Evet.
Uf, gel artık lütfen ya.
Hadi abi hadi ya. Ama gelmezse var ya sikeceğim, öldüreceğim seni.
Oo iki mor geçti.
Abi.
Yok yok. Rahat ol.
A beş yedi güzel abi.
Atilla için geliyor. Atilla'yı unuttuk abi.
Harbi hadi.
Atilla için için.
Bak Famas gelecek izle abi. Artık için.
Atilla için gel. Neyse.
Atilla için geldi. Salak Ati. Yok burada bile uğursuz amına koyayım. <laughs> Çocuk yokken bile uğursuz. Ha, Discord'umuz için geldin lan hadi. Ananızı.
Bunlar kaç para abi bu pembeler?
Bilmiyorum abi hiç. Ben şu an sadece bıçağa odaklıyım. Bir de A W P'ye odaklıyım abi. A W P'de de razıyım bak.
Oo abi.
A U K gelseydi.
Ananı sikeyim gelsene ya.
A U K gelseydi.
Bir tane altı bir aç. altmış bir yaz oraya.
altmış bir yaz abi
altı bir.
Ha.
abi.
altmış biri yaz dedi. Trabzon için altmış bir geliyor. Bundan sonra bir Kocaeli için gelecek kırk bir.
Yok abi İstanbul.
Bu arada Buğra abi iki yüz liraymış en düşüğü.
En düşük iki yüz lira. altmış bir yine Famas.
Aha altmış bir bitirdi yine.
Famas çıkardı.
elli üç yapar mısın elli üç?
Dur. İlk önce bir Kocaeli için geliyor abi.
Kocaeli.
Aydın için de istiyoruz abi sıfır dokuz.
Gelecek sırayla. Bütün illeri yazalım amına koyayım.
Allah sıfır dokuz nasıl yazdınız ama.
Kocaeli batırdı. elli üç müydü?
Evet beş üç.
beş üç
O altı değil mi?
Oraya otuz dört yazman lazım abi.
beşti lan. Hadi abi, hadi abi. Aa. Kaçtı Aydın?
sıfır dokuz abi nasıl yapacağım?
<laughs> bir dokuz mu abi?
Amına koyayım olmuyor. Aydın iptal. Aydın patladı.
Abi Aydın en sonuncuyla dokuzuncu sıradaki.
Aga be.
Yok.
Ne alaka?
Gable söyledi.
Oha.
Gable söyledi. Bıçak çıkıyormuş.
<laughs> Gabe'in niye söylesin amına koyayım?
Bizim Ayçi diye bir arkadaş var. Onun abi sonra çalışıyordu abi.
<laughs> Sağ.
Hayda.
Aynen.
İzle abi bıçak.
Oha, bayağı iyi başladı he. Morları falan gösterdi. Abi sikeceğim ya.
Bayağı.
Abi yapma sonuncuyla dokuzuncu sıradaki
Abi bak şey olsun tamam. Bir çağ görelim. Şuradan geçerken görünsün bari. Onu istiyoruz ya.
Değil mi? Değil mi?
On...
Yok abi asıl öyle olmasın.
Lan onu da göremiyoruz ki amına koyayım.
Aa. Onu da göre aynen oğlum onu görelim bari amına koyayım.
Aa, onu gördün mü bak nasıl çıldırıyor.
Şu ana kadar ne gördük?
Hadi hadi. Ya Rabbim ya Resulallah'ım. Kasa anahtar bitiyor amına koyayım. Şu sondakini açacağım.
Yok abi daha
İlk
Oğlum
çok işte.
baştakiyle.
dediğimi yapmıyorsun ki.
İlk baştakiyle sondakini yaptım. Dur. Senin dediğini de yapacağım. Hadi lan.
Abi bir şey çıksın ya. Allah aşkına ya.
Söyle Münir.
Abi bak en sonuncu kasa dokuzuncu sıradaki anahtar.
En son yani bu.
Vay be ne ama.
İzle. İzle. A W P veya şey bıçak.
İmkansız ama.
Ümitlendi lan Münir.
Aslında mı?
A W P veya bıçak oğlum izle.
Hı hı. Yıllar oldu. Bir tane bıçak çıkaramadım ya.
Burak sen otuz dördü yazmadın oraya, o yüzden çıkmıyor. Baksana üç tane FAMAS geçiyor abi ya.
Harbi otuz dört. otuz dört.
Var.
İstanbul.
İstanbul.
Geldi. Geldi izleyin.
Gelmez abi, imkansız.
Orospu şehri.
Geldi.
Oğlum şehre niye söylüyorsun?
Oo.
Aa bak da ben dedim abi yaz otuz dördü oraya.
Oo. Ama bu ne ya o? Kaç savaş görmüş, ölmüş.
Öldü.
Ya senin A P'de savaş görmüştü ama pahalıydı.
Evet. Hadi. Yeter. An Ananın am şansı kaç abi bu bıçağın? Yüzde bir falan mı?
Kırmızı gel.
Öyle bir şeyler abi.
Çok zor abi.
Yüzde bir mi? Onun
Ne düştü amına koyayım.
Bak, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Buğra abi.
Geliyor he.
Date'in için açmadık ondan böyle.
Açtık amına koyayım.
Açtık abi, sen neredesin ya?
Ben sen uyuyorsun galiba.
Benim balığım için açmadık abi.
Bak şimdi. Ee, Famas kaç para abi bu?
Ne?
Bayağı güzelmiş yalnız.
Oha.
Famas çok güzel abi.
Bayağı.
Abi benim balığım için aç bir tane. Balığım için.
Senin balığın
A
Senin balığın mı
adı ne?
P çok iyi ya.
var?
Balığımın adı yok abi, balık bildiğin.
Balığın adı yok. Balık direkt. E, Münir'ün balığı için.
Balık, balık.
Direkt balık. Bir de ona çıkıyormuş amına koyayım. Yani O M P.
İzle abi balığı. U M P seviyordu zaten abi.
Bari bir on, on tane falan şey pembe çıksa onları birleştirsek.
Geldi bu arada, geldi. Geldi.
Mor.
Bak ne dedim.
Bu ne kadar ya?
Peki mesela birleştirmede bıçak çıkma şansı var mı?
Abi.
Yok değil mi?
Yok.
Yok abi.
Kırmızıları belki yani.
Yok lan, çıkmaz yine de.
Çünkü kırmızı.
Şeyden bıçak çıkmıyor ki hiç.
Ama ama kırmızıdan başka ne var ki? Direkt sarı var. Yani
Oğlum hiç bıçak çıkmıyor. Kontratta bıçak çıkmıyor. Yok bıçak yok.
Allah'ım. Yapma ya. Gel ya. C S G O o bıçağı istiyorum amına koyayım ya. Hadi oğlum. Hadi ananın amını settik geliyor. Hadi.
ne geliyor yani. Bu değil de geliyor.
Geldi. O M P geldi.
Yok yok bu değil de.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Hissedilmiş. Hadi oğlum.
O geldiyse o kırmızı
Bunda bir işaret var demektir.
işaret vardır, aynen öyle.
Hmm, Famas varmış. Abi on altı kasa kaldı. Bitti, kasa bitti.
Aha da geliyor.
Geldi geldi.
Geliyor geliyor.
Ne geldi ya? Ne geldi ya?
Gel gel.
Hızlı, bunu hızlı açıyorum. Bunu da bak, iki tanesini hızlı açacağım abisi. Dur. Yanlış oldu.
Onun
Eyvah. Lan sakin ol.
Bir an onu gördüler şaşırdı.
Bir an onu <laughs> şaşırdı herkes. Tamam. Bunu da hızlı. Tamam. Son kasalarımız artık. Lütfen ya.
Aa, lütfen.
Lütfen ya.
Gaben. Hani bak.
<sighs> Gaben yapma oğlum.
Hani doing.
Hadi. Kaç. Bulan. Gelmezse belki bir ipnelik al.
Ben hissettim abi. Üçüncü kasada geliyor. İzle bak bu bir.
Hmm.
Kaç kasa?
Çok az kaldı.
İki.
Kasamız bitti amına koyayım.
Diğer kasada A W P var Hamza'da.
beş altı.
Hissettin mi?
Hayır.
Bak, hisset hisset.
Bana hiç güven vermedin amına koyayım.
Diğer kasa A W P. İzle.
Hiç güven yok ya. beş kasa kaldı.
İzle abi. İzle.
Ne izleyeyim Münir ya.
A W P geliyor işte.
Batmışız amına koyayım.
A W P geldi.
Bayağı A P al. Patladık ya. Ama hep omuz yüzünden ya.
Abi harbi ya. Ne yüzünden?
Ama yüzünden.
Ben. Ben ne yaptım?
Hmm.
Güzelim bıçak gitti abi.
Ya siteden açsan daha iyiydi.
Ah, A P geçti.
Oh!
Aa, of. Of of son iki kasa. Gel artık bir şey A P ver ya.
Ya lütfen ya. Ben herkese ilk kasa kasa geliyor. Bir de sona kasa gelsin ya.
Ee, sonuncu kasayı açma. Oyundan çık yeniden gir.
Aynen öyle bir info.
Yok ya, sikerim.
Aynen.
Aç.
Hadi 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 açma.
Son sokarım.
Gereksiz.
Daha sık lazım.
Sikeyim böyle oyunu. Bize hiçbir şey gelmiyor aga. Baksana şuraya bak.
Best ya.
Yazıklar olsun böyle oyuna. Nerede kontrat? Orospu çocuğu gibi. Arkadaşlar şimdi hepsini koyduk kontrata pembelerin.
Hadi lan.
Ee, bari A P istiyoruz.
Allah.
Bir tane A P lütfen ya.
Lütfen.
Geliyor, hazır mıyız?
Hadi.
Say geriden.
Geldi.
beş.
üç, beş, dört,
beşten. dört.
Ne oldu lan?
üç.
üç, iki,
iki.
İki.
bir.
bir, sıfır.
Sıfır.
Foma.
Oy.
Geldi ya. Şükür
Katlamadık ki.
Famas geldi.
geldi ya.
Güzel. Ne kadar?
Famas geldi ama fiyatını söylüyorum.
Bakacağım nedir? Fabrikadan yeni çıkmış.
yetmiş lira.
Uuu, ananı sikeyim.
Evet.
Orospu'nun evladı.
Üç lira değil mi?
Arkadaşlar Gabe'ın gördüğünüz gibi bize yine yaptırım uyguluyor. Daha fazla böyle kasa istiyorsanız beğenmeyin, unutmayın, hiçbir şey yapmayın. Çünkü açmayacağız daha, bitti.
Beğenmeyin.
Açmayacağız beyler.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.